Merhabalar dostlar, 24 Temmuz 2024 tarihinde 18.20'de kamu aydınlatma platformuna Efor Çay Sanayi ve Ticaret AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Peki haber nedir? Hemen şöyle hızlıca bir ayrıntısına bakalım. Nedir ne değildir diye. Bakalım şöyle aşağı doğru. Gel bakalım neymiş arkadaşlar. Yeni iş ilişkisi hakkında özet bir bilgi. Faaliyetlerimize etkisinin olumlu olacağı beklenmektedir. Diyor ki arkadaşlar bugün tavan yaptı. Onu da söyleyelim. Hisse 18-19, evet arkadaşlar tavan yapmış. Şirketimiz Efor Çay Sanayi Ticaret AŞ'nin bağlı ortaklığı olarak faaliyet gösteren Efor Gübre Sanayi ve Ticaret AŞ, iç piyasada faaliyet gösteren birden fazla firma ile KDV hariç 4.889.000 TL, Amerikan doları, 975.000 Amerikan doları ve 816.000 Amerikan doları ve 803.000 Amerikan doları olmak üzere toplam 7.484.000 Amerikan doları arkadaşlar 19.900 ton metalurjik kok kömür satış sözleşmesi imzalanmıştır. İlave olarak sanayi alanında faaliyet gösteren bir firma ile 4 milyon 525 bin Amerikan doları bedelli petrokok satış sözleşmesi imzalanmıştır. Sözleşmenin toplam bedeli 12 milyon 9 bin Amerikan doları karşımıza çıkıyor. Türk lirası olarak da karşımıza arkadaşlar yaklaşık olarak 394 milyon 258 bin 753 TL yapıyor ki 1 doların 32 lira 83 TL olduğunu düşünürsek. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Tavan yaptığına göre inşallah iyi bir haberdir ki öyle de gözüküyor zaten. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.